Güzel oldu. İyi yendik geçen.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin ve yönetim kurulu üyeleri bir dizi ziyaretlerde bulunmak için Antalya'ya gitti. Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin ve yönetim kurulu üyeleri Antalya'da İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mustafa Başoğlu, Antalya Orman Bölge Müdürü Vedat Dikici, Antalya Vergi Dairesi Başkanı İlhan Karayılan, Rusya Federasyonu Antalya Başkonsolosu Oleg Vasilyevich Rogoza'yı ve Antalya İl Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er'i makamında ziyaret etti.
İnşallah Alanya ile ticaret odası olarak yani normal zaten ticaret süreçleri var ama kurumsal anlamda da güçlü bir iletişim olacağı.
ALTSO'nun faaliyetlerinin de konuşulduğu ziyaretlerde ikili ilişkilerin geliştirilmesi konusunda fikir alışverişi yapıldı. Başkan Şahin ziyaretlerle ilgili yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Antalya'da ziyaretler gerçekleştirdik. Yönetim kurulu üyelerimizle birlikte göreve yeni atanan Antalya İl Jandarma Komutanımız Tuğgeneral Mustafa Başoğlu Paşa'mıza hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Ayrıca Antalya Orman Bölge Müdürümüz Vedat Dikici'yi de ziyaret ettik. Bunun yanı sıra Antalya Vergi Dairesi Başkanımız İlhan Karayılan'a iadeyi ziyarette bulunduk. Ziyarette son ekonomik gelişmeler ve iş insanlarının vergi mevzuatı açısından beklentileri konusunda son derece yararlı bir görüşme gerçekleştirdik. Ardından ise Rusya Federasyonu Antalya Başkonsolosu kıymetli dostum Oleg Vasilyevich Rogoza'yı makamında ziyaret ettik. Ziyarette başta turizm olmak üzere bölgemizi ilgilendiren birçok alanda görüş alışverişinde bulunduk. Ziyaretimiz anısına bize plaket takdim eden Sayın Başkonsolosumuza gösterdiği yakın ilgi ve misafirperverliği nedeniyle teşekkür eder, görevinde başarılar dilerim dedi. Şahin ve yönetiminin Antalya'daki son durağı ise Antalya İl Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er oldu. Şahin Hüseyin Er'i ziyaretinin ardından Alanya'mızda da başarıyla görev yapan Antalya İl Milli Eğitim Müdürümüz Alanya'mızın evladını makamında ziyaret ettik ifadelerini kullandı.
Evet başkanım.
Hüseyin abi. Teşekkür ederiz abi. Ev taşıdın değil mi?
Yok, evi taşımadım yok. Şimdi hep hafta sonları geliyorum. Hafta içi buradayım.
Ha.
Biraz ben Alanya'dan gidiyorum.
Oturmayız Alanya'da ya. Alanya'da.
Şimdi anne baba orada. Evi taşıyacak ki adamlar etrafı geliyor. Ne yapalım? Biz dedik biraz bir yana doğru bakalım böyle.
Eyvallah abi. Allah utandırmasın.
Amin. Başkanım çok teşekkür ederiz.
Sağ ol Hüseyin abi.
Allah sizden razı olsun.